Abi sen ne zaman gelecek?
Birazdan gelir birkaç dakikaya. Nerede? Ha, geliyor.
Aa geliyor.
Ne? Hangi cinli köye gideceğimizi buldun mu?
Davut'ta gideceğiz kanka. Oha.
Oy, oradaki malikaneyi de görmeye gidecek miyiz? Okulu falan.
Evet. Oha.
Of.
Oh.
Malzeme hazırlamalıyız yalnız. Biliyorsun değil mi bu işler tehlikeli.
Evet. Kanka jipi hazırladı. Babam hazırlayacak.
İyi tamam.
Yani
Artık bunu herkese
bir de kamera ekipmanları var mı? Kamera ekipmanları hazırladınız mı?
Var var.
Tamam o zaman hadi gelin şurada konuşalım Asil.
Aynen plan yapalım azıcık.
Bir de şey de var ya.
Aynen.
Evet.
Bir oturup da bir plan yapalım. Kuzey de güzel bir hikaye anlatsın bize. Bu Davutlu olayları nedir? Nasıl gelişmiş? Kanka ne olmuş?
Ya kanka 2-3 aile yaşıyormuş burada. Bayağı bir büyük aile. Denilenlere göre her gün bir ailenin evinin kapısını birinin kırıp kaçtığını ve o ailenin içinden birilerinin yok olduğunu, yani ortalıktan yok olduğunu söyleyenler var yani.
Peki sen araştırdın. Hiç öldürülen var mı?
Kanka nereden baksan yani kaçırılanların hepsinin nasıl desem kıyafetleri, cesetleri etrafta parçalanarak bulunmuş.
Peki o nehir olayı gerçek mi? Nehirde böyle bir şeyler çıkıyormuş. Tüm cesetler nehirde toplanıyormuş. O nehiri de bir görmeye gideriz.
Evet, nehri görmeye gideriz. Orada ben kamera siz hazırladınız mı ki?
Biz kameraları hazırladık. Jipi sen hazırladım dedin. Malzemeleri de aldık. Artık gideceğiz bir bakacağız. Bu söylenenler gerçek mi? Yoksa doğru mu?
Ya o düğün olayını da anlatayım isterseniz.
Göreceğiz.
Anlatın.
1980'lerde kanka, burada Asil sen de dinle. 1980'lerde burada şöyle bir olay yaşanmış. 80'lerde bir düğün yapılmış bu köyde. Düğün yapıldıktan bir hafta sonra, yok bir gün sonra, yani düğün yapıldığının gecesi damat ortalıktan yok olmuş. Hiç cesette bulunmamış. Yani gelin de kendi şokuyla anlatıyor ki ben damadı en son gördüğümde bana su getirmek için mutfağa gittiğini gördüm dedi. Dediğini duymuş, yani insanlar öyle söylüyor. Ve sonra da erkek damatında ortalıktan kaybolduğunu, birisinin çektiğini görmüş gelin.
Yalnız benim de bir duyduğum bir video ve haberler var. Böyle bir gazeteci gidiyor, bir dayı yok. Olayın yaşandığı köprüde. Orada bir şeyler falan var diyor. O dayı da oraya bak diyor. Sonra adam önünü döndüğünde o dayıyı göremiyor.
Evet.
Bak, kaybolma olayları da var.
Evet.
Çocuk kaçırılma olayları, gazeteci, şerif öldürülme olayları da çok. Evet. Kalkalım da bir yanımıza getirdiğimiz malzemeleri konuşalım. Yani öyle.
Kanka benim getirdiğim bir malzeme Tripod. Onu da ne için getirdim?
Oy.
Yani hani gelin olaylarını anlatmak için.
Aynen. Bir de güzel
Ondan sonra kanka şey getirdim. Ben su getirdim böyle bir nasıl desem 10-20 litre falan getirdim.
yemek getirdin mi böyle şeylerde, konservelerde?
Yemek konservelerde getirdim böyle 1-2 kilo ağırlığında getirdim yani. Bir 20-30 paket getireceğim yani.
Tamam, bıçak falan da
Neyse ben şimdi
Kanka bende silah var.
hazırla, ip. Yardım çantası.
Pompalı. Pompalı yardım çantası.
İlk yardım.
Yardım çantasından 4 tane aldım.
Tamam.
Neden 4 tane aldım? Çünkü birileri belki ileride yardım eder diye.
Aynen. Davutlu köyünde birilerini bulabiliriz.
Veya başka birilerine yardım etmek için. Sen ne aldın?
Kanka ben böyle bir Rambo bıçağı aldım sağlam.
Tamam.
Birkaç tane tüfek aldım. Ben full güvenlikli böyle yardım yeleği falan, can yeleği, öyle
Ben de.
Kanka burada bir tane siyah bir şey vardı köyünden.
güzel malzemeler aldım. Ve bu arada senin işin nedir? Bunu da bir öğrenelim.
Kanka.
Daha yeni tanıştık.
Şimdi evet bir gün önce tanıştık zaten.
Aynen bu iş.
Onu biliyoruz.
Kanka ver ya.
Benim işim nasıl desem Türk FBI'yim yani Amerikan FBI değildi.
Oo.
Türkiye'ye beni gönderdiler Türkiye'deki olayları anlatmak için.
Tamam. Asil senin?
Ben bir tane silah pistol, bir tane kelepçe getirdim.
Tamam. Peki kariyerin ne?
Bir tane
Yani işin ne? Ne yapıyorsun? Da bizimle geldin bu göreve.
polislik yapıyorum. Polis. Sıkıyorum adamları.
Yani şerifsin değil mi?
Evet.
Tamam. Ben de kendimi söylüyorum. Ben bir araştırmacıyım. Aynı zamanda dedektifçiyim. Yani böyle paranormal olayları yakalıyorum ve görüntüyü alıyorum ve insanlara buraya gitmemeleri gerektiğinde bilgi alıyorum ve bizi Türkler bu göreve gönderdi. Özel bir kurum.
Ve bir şey daha diyeceğim. Senin adın neydi?
Benim adım Poyraz.
Karan değil mi?
Hı, Poyraz Karandemir.
Hı, tamam. Senin adın neydi?
Asil.
Tamam.
Seninki de Kuzey değil mi?
Benimki de evet Kuzey.
Bizi arkadaşlar kim gönderdi derseniz, yani ajanlar gönderdi
Ajanlar.
Evet ajanlar bizi gönderdi Karan.
arkadaşlarım. Ajanlar bizi bir göreve gönderdiler. Kanka.
Ajanlar bana görev verdi Karan. Yani sizin de bana bilgilerini ilettiler.
Hı? Aynen.
Böyle paranormal olaylara gitmek için.
Sen bizi topladın ve ekip topladın.
Evet. Hatta bir kişi daha topladım. Onun da adı Arya Demir.
Evet.
Ay, Arya Demir değil. Yanlış söyledim.
O önceden mi gitti gazetecilik yapmak için?
Arya Doğan onun adı da.
Gazetecilik için önden mi gitti o?
Evet o da gazetecilik için. Yani senin mesleğine benziyor.
Ha, şu bahsettiğin kız.
Evet.
Tamam.
O ama nasıl desem böyle
Güzel. Nasıl? Korkuyor mu böyle şeylerden?
iki hafta sonra falan gelir yani. 2-3 hafta sonra.
Ha, tamam. Yani köyde onu görebiliriz. Başına bir şey gelmesin.
Evet köyde.
Ya yanında yardım ekipleri var mı?
Valla yardım ekipmanı var. Hatta kameraman arkadaşı da varmış ama onun belki gelebilirmiş.
Kanka.
Öyle oldu.
Malzemeleri yani söyledim size.
Aynen. Bunlarla artık hayatta kalabilecek.
Lan buraya ne olmuş lan? Lan buraya lan.
Harbiden lan. Sanki burayı böyle bir şey gelip de zorlamış da sanki.
Lan. Lan. Kanka bunu insan yapamaz yani. Yani yapabilir aslında da yani neden böyle dağılsın?
Kanka burada bence çok kötü bir şey olmuş. Acaba bu olayla mı ilgili?
Ama birileri kavga etmiş olmasın.
Çünkü kanka bu köy Davutlu köyüne çok yakın kanka. Biz şu an Davutlu köyünün yan köyündeyiz kanka.
Dur.
Yani bu olay bir tık garip.
Ama bayağı şey yani şehir gibi yani bir yer.
Aynen.
Kanka
Biraz gelişmiş.
Şehir gibi ama Davutlu köyüne yakın.
bu odunla öldürmemiş olmasın
Dur ya.
Yok.
karısını.
Bunlar normal odun.
Olmaz.
Şimdi şuralara bakalım. Kimse var mı? Kimse var mı?
Aa burada bir tane taş var lan.
Oha.
O ne?
Bilmiyorum lan.
Kanka bu şeye benzer mi? Bir tarihi eser vardı. Bu böyle şeytanlarla ilgili, iblislerle ilgili bir şeydi.
Oğlum bu aç işaretindeki.
Bu taş da çok değerlidir ha. Kaç para?
Harbi lan.
Evet ya. Kanka arkanda bir şey var.
Ne var lan?
Haç işareti var.
Oha lan. Lan.
Dev gibi. Lan. Oğlum. Oğlum. Kuzey. Kuzey kalk. Kuzey. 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 Kalk. Kalk.
Aa oğlum ya.
Kalk kalk kalk. Kaçmalıyız oğlum. Siyah bir şey var orada. Gelin. Gelin. Kuzey hadi hızlan. Bir şey geliyor. Kanka haç işaretine niye böyle bir şey yaptın? Atlayak şuradan. Hemen diğer köye. Ah.
Hatta ben aşağıdan gideceğim.
Geçtim.
Hadi.
Oy. Kurtulduk herhalde kanka. Kanka sen niye böyle şeyler yapıyorsun böyle aletlere?
Niye işaretleri?
Bari bir şey oldu mu bir yerine? Ha? Kuzey.
Şey.
Asil niye konuşmuyor biliyor musun? Acaba bir şey mi oldu Kuzey'e? Kuzey iyi misin?
Gözleri de kapanmış.
İyi tamam bir. Şu banka gidelim bir dinlenek. <coughs> O neydi Asil ya, gördün mü? Sende siyah bir şey vardı, gördün mü?
O da düştü böyle. Evet.
Acaba bu Davutlu köyüne gideceğimizi bu cinler gördüler mi önceden?
Kapşonunu kapat.
Bence kuzeyde bir gariplik var.
Kuzey.
Kuzey iyi misin kanka? Asil bir gelsene, biz bir şey bir konuşmaya gidelim. Asil, sence kuzeyde haller yok mu?
Bak.
Yani çok garip oldu bu olaydan sonra.
Bence içine cin girdi.
Yok ya, kuzeye girmiş olamaz cin.
Girmiş.
Bir araştıralım istersen bir internetten.
Böyle bak, böyle bakıyor.
Bence bir internetten. İşte, kaçıyor Kuzey. Kuzey kaçıyor. Kuzey.
Kuzey!
Olamaz, aç işaretinin orada. Kuzey neredesin? Kuzey gel lan buraya. Onu bir hocaya götürmeliyiz. Cinci hocaya. Cinci hocanın içindeki cini çıkarmalı. Büyük bir ihtimal cin var. Dur lan. Ah.
Ben
Ah.
Gel buraya.
Kaldır götür. Götür. Ne oluyor sesler? Sen mi yapıyorsun bunu? Ha? Sen mi yapıyorsun? Kız.
Sesi verme.
Arkadaşımın içinden çık diyorum sana. Arkadaşımın içinden çık. Ne oluyor? Niye geldin?
Cinci hocam bunda bir şey var, getirin.
Ne yapıyor? Ne tür hareketleri var?
Tehlikeli bu. Kaçıyor her zaman.
Böyle garipçe Arapça şeyler diyor mu?
Güzel. Evet. Evet.
Peki hiç haç işareti gibi bir sembolü devirdiniz mi?
Evet.
O zaman başı belada.
Taş da gördü.
Davutlu köyüne çok yakınız. Davutlu köyünde böyle olayları yapanların başına hep bu olay gelir. Ve kaç kişiyi kurtardım. Onu kurtarmam için ilk önce benimle birkaç kez konuşmalı. İsmi ne?
Kuzey.
Kuzey.
Cin girdi içine.
Kuzey, içinde cin var. Bunu belli etme. Benimle konuşmaya çalış. Cinden kendini kurtar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed.
Kurtarın.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Yardım et Asil. Yardım et. Yardım et. Bu canavar içine giren cin 4.
Bir
seviye. Bağla tut.
gözünü tutuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Haç işareti yapman getirmen lazım.
Görmesin diye.
Haç işareti getirmezsen olmaz.
Tamam.
Sakın kaçma cin. Sakın kaçma diyorum sana. Aa, kaçma, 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 kaçma. Hayır, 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 hayır. Kaçma, kaçma, kaçma.
Getirdim.
Aa,
Cinci hocam. Cinci hocam getirdim.
aa, aa.
Cinci hocam hemen. Cinci hocam.
Haç işareti seni kutsasın. Aa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Cin, Kuzey'i rahat bırak. Kuzey'i rahat bırakın. Kuzey'i rahat bırakın. Allah! İyi misin evlat? İyi misin evlat? İçindeki cini kurtardık.
Neredeyim ben?
Bir daha böyle yerlere gitmemelisin evlat. Buralar çok tehlikeli.
Kırma bir daha.
Sırf bir böyle eğlence amaçlı buralara gidemezsiniz. Anladınız mı?
İşte eğlence amaçlı gitmiyoruz ki.
Niye gidiyorsunuz? Böyle yerlere gitmemeniz gerekiyor.
Bizi polisler gönderdiler.
Bizi görev verdiler.
Polisler mi? Sen bir FBI ajanı mısın?
Ben polisim.
Buraya her zaman
Evet.
Ben de polisim.
devlet her zaman buraya böyle adamları götürür. Ve hepsi öldü. Yani size bir uyarım var. Sakın gitmeyin. Giderseniz hepiniz %100 ihtimalle ölürsünüz. Anladınız mı?
Ölmek istemiyorsanız gitmeyin. Daha ilk baştan, daha köye girmeden böyle olaylar geldiyse başınıza, siz köyde çok kötü şeyler olacak sizin başınıza. Bunu görebiliyorum. Anladınız mı?
Tamam.
Ama hep bir yerler
Ama
Hadi git evladım.
bizi öldürdü.
gitmemiz gerek.
Evet.
İçindeki cini çıkardım. Ağzından duayı eksik etme. Sakın böyle sembollere bir daha vurmaya kalkışma. Sorununuz çözüldü evlatlar. Hadi gidebilirsiniz. İyi günler.
Böyle.
Hadi gidin, iyi günler. Zaten işin başımdan aşkın. Kaç tane Davutlu'ya insan geldi. Sayısını bile bilmiyorum. Ben de şuradan bir evime geçeyim. Gelirken bir şeyler alayım.
Hocam kaçıyor.
Dur bir dakika. Ne oluyor? Bu kaçıncı seviye bir hayalet?
Hocam.
Yakala Asil evlat onu. Yakala. Vurun tabancanla vur.
Silah. Silah.
Asil evlat gel. O kaçtı.
Sıktım tabancamı.
İçinde hala yarı bir cin var. Cin düşündüğünden daha da güçlü çıktı. Bu cin tam tamına 6-10 seviyelere kadar ulaşabiliyor.
Dur.
Ama benim beklentim 10. seviye. Asil bir gel. Asil evlat. Eğer içindeki cini çıkarmazsan cin daha da güçlenecek. Ve cinin daha da güçlenmesi demek bu bize kötülük sağlar, tamam mı? Git onu bulmaya bak.
Diğer taraftan gidiyor.
Hey, arabaların arkasına bak. Neredesin evlat? Aha burada.
Ne oldu?
Konuş benimle. Benimle konuş. Benimle konuş. Benimle konuş diyorum. Aa, kaza. Aa, benimle konuş. Kuzey, içindeki cini dinleme. Eğer içindeki cini çıkarmazsan, eğer cini çıkarmazsan içindeki cini daha da güçlenecek.
Sizi öldüreceğim.
Ve seni ele geçirecek. Ele geçirilmesini istemiyorsan hemen benimle irtibata geç.
Evet.
Sana söylediğim duaları okumalısın Kuzey. Anladın mı?
Yardım edin.
Bismillahirrahmanirrahim de. Bismillahirrahmanirrahim de.
Elhamdülillah.
Allah de. Elhamdülillah de. Bunları de. İçinden çıksın o cin. Ne oldu Cinci Hoca'ya? Cinci Hoca ölmüş. Asil ne oldu Kuzey'e?
Evet. Kuzey öldürdü.
Ne? Kuzey ne oldu? En son cin girmişti.
Sapladı kılıcını, sapladı, öldürdü.
Senin sırtında da bir şeyler var. Kuzey mi yaptı bunların hepsini? Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Cinci Hoca nerede?
Kaçtı. Onun evet, cesedini.
Cinci Hoca'yı götürdü mü? O, Asil. O zaman tek bir ihtimal kaldı. Kuzey'i öldürmeye çalışmalıyız.
Evet.
Yoksa olmaz. Ah, en son buradaydı Asil. En son buradaydı, gördün mü? Bize bıçak saplayacaktı. Işınlandı herhalde. Aşağıda. Habire ışınlanıp ışınlanıp ne yapıyor bu? Bizim psikolojimizi mi bozmaya çalışıyor?
Haç işaretiyle bizi öldürmeye geliyor. Manyak. Canın cehenneme kahrolası herif. Sakın yapma. Sakın yapma Kuzey. Bizi hatırla. Sakın yapma Kuzey.
Hayır. Sen ne yaptın Kuzey?
Sen...
Ne yaptın Kuzey? İyi misin? Doktora yetişti. Kuzey uyan. Kuzey. Hastaneye götürmeliyiz özür dilerim arkadaşım. Hadi hadi. Hadi hastaneye. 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 Gel Kuzey. Kuzey bu kılıcı bırak. Hemen.
Artık kendime saklayacağım.
Hayır.
Bunu yapma.
Bunu yapma. At aşağı dostum. Bu işareti bırakmalısın. Bu haç işaretini aşağı atmalıyız.
Hastaneye hadi. Hadi hastaneye götürün. Kuzey'i.
İkimiz de hapishaneye gitmeliyiz.
Artık lanet dünyadan gitmem lazım.
Hayır Kuzey, yaşamalısın. Hemen bir hastaneye gitmeliyiz.
Evet. Gel. Hadi. Hayır Kuzey. Gel.
Manyak, sakın atlama oradan. Manyak, hala içinde cin var. Atlamaya çalışıyor.
Hayır.
Tut onu.
Hayır. Atlayamazsın.
Atlama sakın. Kalk, hastaneye gitmeliyiz Kuzey.
Hayır. Kuzey hayır.
Kuzey, bırakmalısın. İçindeki odunu artık atmalısın. Kalk, kalk, kalk.
Bırakma.
Atmalısın dedim sana. Kalkmalısın. İçine bir iki gün önceden cin girdi.
Evet.
Neler gördüğünü hemen bize anlatmalısın bro.
Evet.
Öncelikle iyi misin diye başlıyorum. Nasıl hissediyorsun?
Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum.
Biz senin arkadaşlarınız, hatta Davutlu köyüne birlikte araştırmaya gittik.
Tanımıyorum ben sizi. Tanımıyorum ben sizi.
Unuttun mu?
Tanımıyorum ben sizi.
Asil bir gel, bir şey söylemeliyiz. Bir şey söyleyeceğim sana. Çok önemli. Asil, sence Kuzey beyninin böyle hepsi boşalmış gibi değil mi?
Evet.
Acaba nasıl geri getirebiliriz? Gel bir gidelim, birkaç tane daha soru soralım bize hatırlatacak şeyler. Kuzey, hani birlikte Davutlu köyüne gitme için araştırma yapıyorduk. Ekip hazırladık, malzeme hazırladık. Hatta sen bir taş buldun, haç işaretini devirdin, Cinci Hoca'yı öldürdün hatta.
Dur o taşı al yap. Vardı.
Hayır, alma. Alma Asil. Kuzey, hatırlıyor musun bizi?
Hatırladım.
Hatırladın mı? Tamamen geldi beynin.
Senin adın Karan'dı, onun adı Asil'di, benim adım da Kuzey'di.
Evet.
Ama
Peki görevler ne?
Panda. Panda yok.
Peki görevler ne? Yani bizim görevlerimiz neydi? Nereye gidiyorduk? Ne yapıyorduk? Onu hatırlıyor musun?
İlk önce bana ne gördüğünle alakalı sorular sorun bence.
Tamam, ne gördün?
Çok kötü şeyler gördüm. Benim içime giren cin yani
Nasıl şeyler? Kaçıncı seviyeydi? Bize Cinci Hoca dedi ki bu 10.
Bak.
seviye olabilir dedi. Maksimum 15'e kadar gidiyor dedi. Doğru. 15'te galiba şeytana falan dönüşüyormuşsun.
sanırım
Kaçıncı seviyeydi?
şeytan içime yani içimde hala olmuş olabilir ama hiçbir şey hissetmiyorum nedense hala.
O zaman gitmiş demektir. Cinci Hoca bir kere öyle demişti.
Ama Cinci Hoca size şey dedi mi? Arada sırada belki gelebilir diye.
Aynen.
Demedi.
Ama onun için bol bol dua etmeliymişsin. Öyle dedi Cinci Hoca. Kanka Cinci Hoca'yı öldürdüm bu arada. Haberin var mı?
Bilmiyorum ya.
Vallahi öldürdün. Çok kötü.
Abi yalnız orada taş yok.
Kanka bak.
Senin üzerin kanıyor, ne oldu?
Oğlum sapladın ya bana.
Sakladım. Bana kılıç.
Kendine de saklamak.
Yine benimki iyi.
Özür dilerim kanka kendime.
Çok çok derine kadar.
Kendin aşağıdan atladın.
Aynen. Beni çok derine sokamadın. Allah'tan sıyrıkla atlatmışım. Bende bir şey yok.
Kanka bir de
Yok.
Sende de çok bir şey yok.
Benim kemiklerim sanki kırık gibi hissediyorum hepsini ya.
yalnız taş yok.
Üşütmüş olabilir misin?
Öyle. Ya bilmiyorum nedense vücudumun her yeri sıcak ya.
Bence bir kalk bir eve gidelim. Bir yatmaya gidelim yani.
Bence de.
Zaten yani dinlenelim.
Yalnız taş yerinde yoktu. Oraya baktığımda.
Şu an evde Kuzey onu en son ne yaptı hatırlamıyor. Kuzey onu ne yaptı acaba ya? O taşı da bir ara bulmalıyız.
Bir de taş.